Merhabalar sevgili teraziler. Bakalım 8 ila 15 Kasım tarihleri arasında sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, maddiyat, kariyer kartlarımızın mesajları nelerdir? Bu arada sizler de Sihirli Dokunuşlar kanalıma abone olup uzun videolardan haberdar olabilirsiniz. Sihir büyüyle uğraşan birileri olabilir. Sizi elde etmek için aşk hayatınızda sizi deli divane gibi seven, size açılmak isteyen bir kişi var gibi, bu konuyla alakalı dikkatli olmanızda fayda var. Sırtınızdan hançerlemeyen kalmamış, sırtınızdan vurmayan kalmamış. 8 ila 15 Kasım tarihleri arasında özellikle sırtınızdan vuranların ihanete uğradıysanız o konuyla alakalı asıl kimlerin o konunun arkasında olduğunu öğrenebilirsiniz. Aşırı derece mücadeleci bir ruh haline sahipsiniz. Geçmişte yaşadığınız sıkıntıların tekrardan gündeme gelmesinden korkularınız olabilir. Mücadelecisiniz. Özellikle iş hayatınızda rakiplerinizle dişe diş gözü göz diyeceğiniz bir zaman dilimi olabilir. Ayağınızı kaydırmak isteyenler olabilir. Gizli düşmanlıklara dikkat edin. Sizinle sihir büyü ile uğraşıp gizli düşmanlıklar yaparak sizi alt etmeye çalışan birileri var mı? Var. Maddi anlamda güzel fırsatlar sizleri bekliyor olacak. Evet sevgili teraziler, baylar ve bayanlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.